Katil IŞİD Orta Doğu'dan defol. Katil IŞİD Orta Doğu'dan defol.
Orta Doğu'ya kardeşlik, sosyalizmle gelecek.
Orta Doğu'ya kardeşlik, sosyalizmle gelecek. Orta Doğu'ya kardeşlik, sosyalizmle gelecek.
Basına ve halklarımıza. Orta Doğu'da tüm vahşetiyle barbarca bir savaş yürütülüyor. A B D emperyalizmiyle birlikte başta Türkiye Cumhuriyeti olmak üzere bölgedeki işbirlikçileri eliyle besleyip büyüten IŞİD, bölgede İslam adına çocuk, kadın, yaşlı demeden katliamlar gerçekleştiriyor. Rojava'da, Şengal'de P K K ve P Y D IŞİD'in saldırılarına karşı destansı bir direniş göstererek saldırıları boşa çıkarıyor. Ezdiler başta olmak üzere bölgede yaşayan Kürt, Arap, Türkmen, Süryani, Ermeni, Çerkez tüm halkları katliamlardan kurtarıyor. Tüm Orta Doğu halkları emperyalistlerin katliam planına dahildir. Filistin'de, Kürdistan'da, Anadolu'da halkların direnişi tarihleri yok edilmeye çalışılıyor. Kurdukları taşeron çeteler Orta Doğu'da akıl almaz katliamlar aymaz bir tavırla dünyaya, dünyaya servis yapıyor. Bu gelişmeler karşısında A B D kurtarıcıymış gibi ortaya çıkıyor. Efendisinin kuklası T C, iki yüzlü bir tavır içinde bölgedeki çeteleri askeri, siyasal ve ekonomik yönden besliyor.
Katil A B D Orta Doğu'dan defol.
Katil A B D Orta Doğu'dan defol. Katil A B D Orta Doğu'dan defol.
Biz bu senaryoları çok gördük. Irak Savaşı'nda kahraman, kurtarıcı A B D askerlerinin yaptığı katliamların yarası hala geçmedi. Tecavüz edilen Orta Doğu'da kadınların öfkesi hala diridir. Sakat bıraktıkları çocuklar şimdi büyüdüler. Görüyoruz ki emperyalistlerin çetelerinin ahlakları da aynıdır. Pazarda kadın satanlar aynıdır. Tecavüzcüler aynı kurtarıcıdır. Orta Doğu'yu kana bulayanlar aynı merkezdir. Rojava'da IŞİD'e karşı göstermelik hava saldırıları gerçekleştiriyor, gerçekleştiriliyor. Sonrasında tüm medyanın ortak propagandası ile merakla beklenir hale gelen IŞİD'e karşı mücadele planı açıklanıyor ve öncülüğünü yaptığı bu koalisyona diğer emperyalistleri ve bölgedeki işbirlikçilerini davet ediyor. A B D böylece bölgede söz sahibi güç olduğunu göstermiş, göstermek istiyor. Bir kez daha görüyoruz ki ikiyüzlü piyon T C aynı yalakalığını yapıyor efendisine. A B D'den gelen Tayyip'in stratejisini değiştirip sanki yeni oluyormuş bu olaylar gibi konuşması bunu gösteriyor.
Emperyalizm düşman, halklar kardeştir.
Emperyalizm düşman, halklar kardeştir. Emperyalizm düşman, halklar kardeştir.
A B D emperyalizmi Ukrayna'da da Suriye'dekine benzer bir müdahale ile Rusya'nın Suriye'ye desteğinin intikamını almak ve Almanya başta olmak üzere Avrupa Birliği'nin emperyalist merkezlerini Rusya'ya karşı kendi saflarına katmak istemiştir. Rusya'nın bu saldırılara verdiği sert yanıtlar sonrası son, toplan son NATO toplantısında Rusya'ya karşı acil mücadele gücü oluşturma kararı çıkmıştır. A B D Orta Doğu'da sözde IŞİD'e karşı bir koalisyon ve Ukrayna üzerinden Rusya'ya karşı NATO eliyle bir cephe oluşturarak bir süredir daha fazla sorgulanır hale gelen söz sahibi olma gücünü yeniden kazanmaya çalışmaktadır. Bu savaşta halkların payına ölümden kurtulurlarsa eğer, başta ülkelerde, sokaklarda mülteci olarak yaşamak, karın tokluğuna çalıştırılmak, kölece alınıp satılmak, tacize, tecavüze, lince uğramak düşmektedir. Ve bu savaşın bizim yaşadığımız topraklara sıçramadığını düşünmek kendimizi kandırmak olacaktır. Bu ülkenin egemenleri savaş batağına sonuna kadar batmışlardır. Yani başımızda yaşananlar bize hiç uzak değildir. Yanı başımızda yaşanan vahşete seyirci kalmak, burada olmaz diye düşünerek avunmak, bencilce kendini kurtarma çabasıdır ve gerçekte kendi kaderini bu vahşetten beslenen egemenlere teslim etmektir.
Yaşasın Kobane direnişimiz!
Yaşasın Kobane direnişimiz! Yaşasın Kobane direnişimiz!
Ölümlerden ölüm, zulümlerden zulüm beğenmek zorunda değiliz. Biz öğrenciler okullarımızda bu barbarlığa, emperyalist yağmaya karşı direnenlerin saflarında olacağız, direnişi örgütleyeceğiz. Okul okul, sınıf sınıf anti-emperyalist cephenin propagandasını yapacağız. Öğrenci gençliği bu çizgide örgütleyeceğiz. Toplumun tüm kesimleriyle birlikte emperyalizme karşı savaşacağız. Biliyoruz ki bu savaş Orta Doğu halklarının ortak mücadelesiyle sonlanacaktır. Enternasyonel direnişe ses vereceğiz. Rojava'da, Filistin'de, Irak'ta direnenlerin saflarında yer alacağız. Orta Doğu'da insanlar ölürken kimse bize kürsülerinden nutuk çekmesin. Gerekirse okulları direniş mevzileri yapacağız. Komer zihniyetlerinin arabalarını yakarak körükleyerek, körükleyeceğiz direniş ateşini. Bizim okullarımızda Orta Doğulu çocuklar ölsün diye savaş teknolojisi geliştirilmez. ODTÜ başta olmak üzere teknokentleri olan okulların ne yaptığını teşhir edeceğiz ve teknolojileriyle beraber kampüslerden dışarı atacağız. Tarihimiz emperyalizme karşı savaşta sayısız hikaye bırakmıştır bize. Bugün denizlerin, mahirlerin, İbo'ların yolunda yürüyenler isyancılarız. Biz tarihi unutmayız. Onlar da geçmişlerine bir baksınlar. Altı, altıncı filolarını, pek sevgili komerlerini, Enron'larını, savaş diplomatlarını görsünler. Yakındır onların da sonları. Bu kez geri dönüş olmaksızın böyle olacaktır. Emperyalistler! İşbirlikçiler! Altıncı filoyu unutmayın!
Emperyalistler!
İşbirlikçiler! Altıncı filoyu unutmayın! Emperyalistler! İşbirlikçiler! Altıncı filoyu unutmayın!
Kobane halkı yalnız değildir.
Kobane halkı yalnız değildir. Kobane halkı yalnız değildir.
Kobane'de düşene, dövüşene bin selam.
Kobane'de düşene, dövüşene bin selam. Kobane'de düşene, dövüşene bin selam.
Orta Doğu'ya kardeşlik sosyalizmle gelecek.
Orta Doğu'ya kardeşlik sosyalizmle gelecek. Orta Doğu'ya kardeşlik sosyalizmle gelecek.
Basın açıklamamız burada sona ermiştir.